Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoyu aslında gündüz... Şu anda kedim deliriyor. Anlamıyorum gerçekten. Deliliğe girdi, anlamadım. Neyse. Bu videoyu aslında gündüz çekmeyi düşünüyorum ama işimiz dışarıda uzundu o yüzden. Toyshop'tan şöyle iki tane aldım sürpriz kutu. Şimdi ilk buna bakmak istiyorum. Ben de bu arada şu var. Onu da video sonunda gösteririm. Şimdi şöyle açalım. Oh my god. Oh, bir şey söyleyeceğim. Şöyle şey çıkıyor, karakterler vesaire. Ha, şu an deliriyor. İstediğim şey. Tekir. Deliriyor ya. Anlamıyorum ki. Anne, Tekir deliriyor. Deliriyor Tekir. Neyse, video çekiyorum. Şöyle. Anne, istediğim çıktı bu arada. Karakterler bu. Bu ne bilmiyorum. Oyuncak bu. Ha, oyuncak. Şöyle bir şey. Bir dakika. Neyse şöyle. Bana bir öncekinde de bu karakter çıkmıştı sanki. Neyse, şimdi çok merak ediyorum. İnşallah aynısı çıkmaz. Ya şaka mı bu ya? Aynısı çıktı. Bir de ise. Aa, bakın açılıyor burası, çok iyiymiş. Şöyle salıncak falan. Çok güzel. Bayağı iyi. Aa, karakteri farklı bu arada. Karakteri şöyle. Ay anne, bana gösterme. Şöyle bir şey. Yani aslında diğerinden şunun çıkmasını beklerdim. Aa, şu da güzel aslında, kafe. Onu beklerdim. Üzücü. Neyse, istediğim çıktı en azından. İki tane çıktı. <laughs> Neyse. Bye. Arkadaşlar hepsi böyle. İçlerini göstereceğim şimdi. Şöyle size söylemiştim zaten. Bu pembe olan bende vardı. Şu istediklerim çıktı. Şöyle karakterleri de göstereyim. Oyuncakları falan. Şöyle pembede de ayna ve elbise gibi bir şey var. Böyle yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye.